Merhaba arkadaşlar. Üretim yönetimi birinci ünitesi olan işletmelerde üretim yönetimi ve sistemi ile ilgili bir soru çözeceğiz. Şimdi sorumuza geçecek olursak, aşağıdakilerden hangisi internetin yaygın kullanımı sonucunda ortaya çıkan e-ticaret çeşitlerinden biri değildir? İnternete bakacak olursak arkadaşlar, evet, internetin hayatımıza girmesi hem bireysel olarak hem işletmeler açısından çok büyük değişimlere neden olmuş. İşletmeler açısından baktığımızda bir taraftan fırsatlar sunarken bir taraftan da tehditlere neden olmuştur ve üretim yönetimine çok büyük etkileri bulunmaktadır. Burada sorumuzda internetin yaygın kullanımı sonucunda ortaya çıkan e-ticaret vardır. Bu e-ticaret çeşitlerinden biri değildir dediğimizde işletmeden işletmeye evet e-ticaret bulunmaktadır. İşletmenin birbirleriyle mal ve hizmet alımında ve satımında kullanmaktadırlar. İşletmeden tüketiciye dediğimizde işletmelerin doğrudan e, sattıkları mal ya da hizmeti kullananlara yönelik ticaretten söz ediyoruz. Tüketiciden işletmeye dediğimizde tüketicilerin bireysel olarak işletmelere sattıkları ürünlerde ya da aldıkları ürünler yine burada karşımıza çıkarken tüketiciden tüketiciye dediğimizde e, genelde ikinci el diye kastedilen, bazen orijinal de olabiliyor, ürünlerin bir bireyden başka bir bireye doğrudan belirli bir aracılık vasıtası ile alım satımının yapılması tüketiciden tüketiciye e-ticaret çeşitlerinden biri olmaktadır. E şıkkımız olan pazardan işletmeye bakacak olursak pazardan işletmeye diye bir e-ticaret çeşitimiz bulunmamaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkımız olan pazardan işletmeye olmaktadır arkadaşlar.